4,5 üstadım.
Ha, biraz vaktimiz var.
Evet. Videolarınız bizi fevkalade bilgilendiriyor ancak benim öğrenmek istediğim şey şu. Hilafeti hayata geçirecek tüm sınırların kalktığını varsayalım. Bunu bilgilenmek için samimiyetle soruyorum diyor. Peki bu nasıl olacak? Osmanlı'daki gibi çok az yazılı metne sahip kanun mu olacak? İran modeli mi olacak? Böyle bir projeniz var mı? Varsa nedir?
2004 yılında Amerikalılar hilafet nasıl gelir geri gelir diye şimdi bir ılımlı İslam meselesi var ya, akşam baktım Cübbeli de onun aleyhine konuşuyor, bilmiyor. Ilımlı İslam başka iş, onu başka şeylerle, bu bozuk kafalı diyalogcularla birleştiriyor. Hiç alakası yok. Diyalog İslam'ın safiyetini bozma hareketidir. Ilımlı İslam denilen şey İslam dünyasını Türkiye'nin liderliği altında birleştirip Türkiye'yi de kendine tabi iktisadi kaynakları istismar etmesine müsait bir siyasete imale etme hareketidir. Şimdi Kemalist inkılaplar Türkiye'nin yüzünü batıya çevirmişken, Batı da bunu alkışlamışken, şimdi Mustafa Kemal'i iptal edin de şeriata dönün nasıl desin, tezat olur. Yani siz nasıl olsa Müslümansınız, Müslümanlıktan kopmadınız, biraz, biraz daha ılımlı olun. Biraz daha İslam'a dönün demektir. Vallahi ben bunun aleyhinde değilim, alkışlarım bunu. Hiç yok çünkü İslam devlet idaresinde hiç. Hiç. Anayasa yapıyorlar. Biz dedik ki bunlara diyelim ki millet Müslüman. Demokrasilerde %98 Müslüman. Demokrasiler halk ekseriyetinin hissiyatına tabi bir idare. Halkın rağmına bir idare değil, diktatörlük değil. Halk için halka rağmen Mustafa Kemal'in icraatı gibi değil. Demokraside halk ekseriyetin hissiyatına paralel idare etme var. Peki halk %98 Müslüman, rejimin adı demokrasi, onun da bu prensibi var. Sen Müslüman millete laik bir idare tatbik ediyorsun. Bu Müslüman milletin akaidine aykırı kanun çıkarıyorsun. Allah içkiyi yasak etmiş, helal, serbest. Allah kumarı yasak etmiş, devlet nezdinde serbest. Allah zinayı yasak etmiş, devlet nezdinde mubah. Say sayabildiğin kadar. Bu milletin hissiyatı tabiiyesine esasat-ı itikadiyesine mugayir bir iş değil mi? Demokrasi bunları düzeltmeyi gerekir. Yazın bakalım şu anayasaya bu devlet millet Müslüman olduğuna göre. Devlet milletin siyaset arenasındaki görüntüsünün adıdır. Siyaseten teşkilatlanır. Siyasi otoriteyi teşkil ettiği zaman o milletin adı devlettir. Siyaset arenasındaki görüntüsüdür milletin. Sen bir aynanın karşısında duracaksın. Buranda bir ben olacak, görüntüde çıkmayacak. Böyle şey olur mu? Siyaset bir ayna. Millet Müslüman, aynadaki görüntü dine yabancı. Yabancı ne demek? Hiçbir dine bağlı değil. Fethullah ben hilafet kitabıma koydum. Ben de layıkım diyor. Layık demek dinsiz demek. Baban da dese dinsizdir. Sen beğendin Fethullah'ı da konuşamıyorsun bunu ama nasıl olur? Kendi diyor. Ben layıkım demek, ben dine yabancıyım demek. Hiçbir dine mensup değilim demek. Bunun adı gavurluktur. Dinsizliktir, ateistliktir. Batıl bir dine mensup olmak bile bundan 1000 defa üstündür. Ama sen Fethullah'ı seviyorsun, bu sözü duymamazlık tabii. İster duy ister duyma, Allah biliyor. O söz sadır olduğu zaman kiramen katibin onu tescil etti. Kim olursa olsun. Laikliği getirdiği zaman İsmet Paşa Kanun Esbab Mucibesinde diyor ki devlet bir mefhum mücerret olmak itibariyle dinin evamir ve nevayihine, emirlerine ve yasaklarına tebaiyeti mümkün olmadığından devletin dini olmaz. Yani devlet bir adam değil ki yatsın kalksın namaz kılsın oruç tutsun. Evamir ve nevahine ittiba mümkün değildir, muhaldir. Çünkü devlet mefhum mücerret. Hangi devletin dini olması bu demektir. Devletin dini olması milleti sevk ve idare hususunda Allah'ın tayin ettiği kavanine, esasat-ı itikadiye riayet eder devlet demektir. İşte bu demokrasi de icabıdır. Milletin ekseriyeti gavur olsa laik olsun. Hristiyanlıkla laiklik çatışmaz. Çünkü Hristiyanlıkta ahlak kaideleri dışında kavaid-i içtimaiye yoktur. İslamsa hayatı beşikten mezara kadar tanzim eder. Bir millet Müslümansa onun devletinin birinci vazifesi ahkam-ı şeriye tenfizdir.
Allah'ın emirlerini gerçekleştirmek, yasaklarını yasak edip men etmektir. Millet %98 Müslüman diyorsun. Burada oturduk hukukçularla. Vallahi bundan suç çıkarırlar. Sen rejimin değişmesini istiyorsun. Ya ben diyorum ki millet Müslümansa, rejimin adı da demokrasi ise böyle olmaz. Bu insan hakkıdır be. Ya siz Lozan'da gayrimüslimlere hak tanıdınız. O zaman İslam hukukundan muktebes mecelle meri olduğu için biz bunlara kendi dinlerine, örflerine göre kanun yapacağız dediniz. Aranızda yaşayan 3,5 Yahudi'ye, Ermeni'ye ayrı kanun yapmayı kabul ettin. İslam kanununa tabi olmasını doğru bulmadın da Lozan'da buna imza attın. Peki Müslümanlara bu hakkı niye tanımıyorsun? Sonra Müslümanların kanunu çöpe attın. Bayrağı haç olan milletin kanunu aldın. Müslümanlara tatbik ederken gayrimüslime tanıdığın insan hakkını Müslümana tanımadın. Gel şimdi bunu tanıyalım. Suç teşkil eder. Ya biz bunu mektupla yazalım onlara da aleniyet olmasın da suç teşekkül etmesin. Şu memleketteki hürriyetsizliğe bak. Demokrasi rejimin adı olduğu halde hürriyetsizliğe bak. İnancının icabının, milletin kahir ekseriyetin inancının icabının devlet şahsiyetine inikas etmesini istemek suç. Biz isteyemiyoruz şimdi. Yapamıyoruz bu işi. Suç teşekkül eder diye hükmettiler. Yaparsak mektupla yapacağız. Ki aleniyet olmasın. Yani sanki bir adam kulağına söylemek kabiliğine. Peki bu tabiat kanunu kadar bir gerçek. Kimse milletin %98 Müslüman olduğunu inkar etmez. Kusurlu da olsa bu böyle. Demokrasi de halk ekseriyetinin hissiyatına tabi bir idare olduğunu inkar etmez. Halk ekseriyetine tabi bir idare demek olduğunda inkar etmez. Ama İslamiyet aleyhine öyle bir düşmanlık ihdas edildi ki bunu istemek bile suç. Bu ne demek? Mustafa Kemal ve nesli gelecek nesilleri kendi iradesiyle bağlamış. Kimsenin buna hakkı yoktur. Falan falan maddelerin değişmesi teklif dahi edilemez. Kim söylüyor bunu? Anayasanın falan maddesi. Onun değişmeyeceğine dair bir şey var mı? Önce o değişmez diyen maddeyi değiştiririm. Onun değişmezliği kalkar, sonra da onu değiştiririm.
Hiçbir topluluk gelecek nesilleri kendi iradesiyle bağlayamaz. Bakın, insan hakkı denildiği zaman bir numaralı hak Allah'ı tanıyıp tanımamakta hür olmaktır. Hiçbir sistem kendi hakimiyeti altındaki insana o sistemi kabul etmediği takdirde hayat hakkı tanımazken, İslamiyet bütün bu mükevvenatın yaratılış sebebinin insan ve cin idraki seviyesinde Halik-i Zülcelal Hazretlerinin bilinmesi, insan ve cin idraki seviyesinde mükellef olan onlardır. Bilinmesini, bu bilginin tabii ve vicdani bir neticesi olarak ibadetlerle tekrim olunmasını alem-i kesretin varlık sebebi sayıyor. Küntü kenzen mahfiyye hadisini düşünün. Ben gizli bir hazinedim, bilinmek istedim. Onun için masivaullah denilen Allah'tan gayrı her şeyi yarattım. Bu her şey insanların ve cinlerin Allah'ın varlığından haberdar olması ve bu bilginin gerektirdiği icraatta bulunması içindir. İnsanların ve cinler kainatın yaratılış sebebi olmasına rağmen Allah kendini kabul hususunda insana cebir tatbikini men ediyor. İster inanır, ister inanmaz. Cebir, İslam'ı hür iradesiyle kabul eden adamın bu kabulden sonra İslami icaplara uymaması karşısında varit oluyor. Müslüman oldum dedin, gavur gibi yaşayacaksın. Bugünkü birçoklarının özlediği gibi. Ramazan günü yaktın sigarayı. Şer'i hükümet sana 70 sopaya vurur. İçki içtin, 70 sopa yersin. Aa, bu insan hakkına aykırı. Hayır. Sen Yeşilay Derneği'ne üye olmaya mecbur değilsin. Hiçbirinizi buna mecbur edebilirler mi? Hayır. Kendi gönüllü iradenle gittin, Yeşilay'a üye oldun. Ondan sonra sigara içiyorsun. Seni atarlar. Çünkü bu derneğin senin kendi iradenle, hür iradenle, icbar olmaksızın kabul ettiğin derneğin bir temel davası var. Ona uymayacaksan niye giriyorsun? Giriyorsan samimi ol.
Herhangi bir derneğe girip de onun gayesine aykırı iş yaptın mı seni atarlar. Müslümanlığa da girip girmemekte hürsün. Harp ediyorsun adamla. Adam senden eman diliyor. Ben Hristiyanım. Hristiyan kalacağım. Senin idarende yaşayacağım. Neyse külfetim kabul ediyorum. Fakat Müslüman olmayacağım. Öldüremezsin adamı. Öldüremezsin. Hristiyan olarak senin idaren altında kalır. İsterse ateist olarak kalır. Vergisini verir, karışamaz. İnsan hakkındaki ilahi ve sonsuz olan bilgiyle vaaz edilen sistemde verilen bu hakkı düşün. Kemalizmin laikliğine karşı bir fikir üretmenin yasaklığını düşün. Hala da bunlar utanmadan İslamiyet'ten korkuyorlar. Orta çağ karanlığıymış. Siz cahiliye karanlığına götürdünüz ülkeyi. Cahiliye. Ama bu dinin yeni bir silkinmesi olacak. O da yakındır. İnşallah hepinizin alın teri ve el izi bu neticede varit ve baki olur. Allah'a emanet olun.